Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte doğum günüyle baskınla gireceğiz. Yani anneannemin bugün doğum günüydü. Doğum gününü yaptık. Pastayı kimse beğenmedi. O yüzden şimdi e, pastaya pastayla e, baskın yapmaya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Pastayı kimse beğenmedi. <laughs> Yani e, ben hızlı çekim bir şey yapıp geliyorum. Arkaya da müzik koyacağım, sıkılmayın. Pastaya geldik. Geldik. Ümit Usta burada. İşte buradan aldık pastayı. Diyoruz.
Esra Hanım. Bunu kontrol edip bakar mısın bir şey yapıp? Hemen arkadaşıma verin arkadaşlar, şey yapacaklar.
Şey, e, biz Bahçeşme'den geliyoruz bu arada.
Bir hangi gün? Nasıl?
Bahçeşme'den geliyoruz. İnan yol paraları falan bize çok şey
Yok yok, onun için şey ben zaten şey yapacağım şimdi. Ben sadece niye olduğunu anlamaya çalışıyorum. İmalattan geliyor bunlar, şey yapıyor ya hani.
Vallahi kekinde e, küçük çocuk.
Video mu çekiyorsun?
Yok hayır, o kendi şey yapıyor. E, kekinde e, hani yumurta bozuk olur da gaz gibi kokar ya. Aynen öyle bir koku var böyle e, tüp kokusu. Yani tarif edemiyorum yani.
Arkadaşlar e, Ümit Usta da videoyu çektirmeme izin vermediler. Ben de pek çekmedim zaten. Ama şimdi hızlı video alacağım çünkü çok uzun.
Who are you today?
Eve geldik sonunda <laughs> baskına. Gördüyseniz. Bir de kediden kaçışım vardı. O son e, şeydeydi. Kediden korkuşumu izleyin. Bay bay.